Gençler, kinetik enerji ile ilgili kaldığımız yerden devamla ilk sorumuzla başlayalım. İşte burada kinetik enerjinin hızın büyüklüğüne bağlı grafiği verilmiş. Kinetik enerjinin hıza bağlı ifadesi ki burada kastettiğimiz kinetik enerji kayan bir cisim için kinetik, yani öteleme kinetik enerjisi 1 bölü 2 mv kareydi. İşte grafikte 30 ve 20 metre bölü saniyeye karşılık 400 ve 900 jüllük enerjiler tanımlamış. Bunlardan bir tanesinin karşını seçelim. 30'a karşı 9 veya 20'ye karşılık 400. Ben şurayı tercih edeyim. Kinetik enerji 1 bölü 2 m v kare. Kinetik enerjisi 400 verildiği anda 1 bölü 2 m, kütleyi bilmiyorum ama hızı 20 metre bölü saniye, karesi 400. Sadeleşmeyle burayı alıyorum. Buradan m eşittir 2 kilogram olarak bulmuş oluruz. Şimdi bu notu daha önce potansiyel enerjide de kullandık. İşte yapılan iş potansiyel enerjideki değişime eşit. Şimdi genel tanım olarak yapılan işi anlamak istiyorsak cismin enerjisindeki değişimi hesaplamamız lazım. Şu anda kinetikle ilgili kavramı kullandığımız için kinetik enerjideki değişim üzerinden gidersem. Yapılan iş delta E kinetik. Bütün deltalar gibi burada da değişim ve kastettiğimiz son kinetik eksi ilk kinetik olacak. İşte burada kinetik enerji 1 bölü 2 mv sonun karesi eksi 1 bölü 2 mv sıfırın karesi olacak. Burada 1 bölü 2 m parantezini almayı tercih etmemiz kolaylık sağlar soru çözümünde. 1 bölü 2 mv sonun karesi eksi 1 bölü 2 mv sıfırın karesi, ortak 1 bölü 2 m parantezini alırsam v sonun karesi eksi v sıfırın karesi şeklinde açmış olurum. Daha çok kullanacağım ifade bu. İşte bu soruda gençler kütleyi ifade etmeliydim. Onu 2 kilogram olarak notlarınıza eklerseniz kuvvet hareket boyunca sabit F kuvveti etki etmiş ve x kadar yer değiştirdiğinde hızı 20 metre bölü saniyeden 30 metre bölü saniye çıkmış. 10 Newton'luk kuvvet kaç metre sonunda hızını 20 metre bölü saniyeden 30 metre bölü saniye çıkarmış. Bizim esas aradığımız şey bu. İşte burada yapacağımız iş, yapılan iş kinetik enerjideki 1 bölü 2 m V sonun karesi eksi V0'ın karesi. Değişimi eşitliyorum. İşi nasıl hesaplayacağım? F çarpı X. 1 bölü 2 M. Kütlesi 2 kilogram. Onu ekleyelim aman. V son 30'a çıkarmış. Karesi. İlk hızı da 20 idi. Karesi. Buradan ikiler sadeleşmeli aldım ve bu fark kareler alttan sonra 500. 900 eksi 400'den. Kuvveti de hareket boyunca 10 Newton demiş. 500'de sadeleşmeyi aldığım zaman buradan x eşittir 50 metrelik yer değiştirme olarak bulmuş olursunuz. Aynı ifadenin bir de sembol değişkenleriyle nasıl tanımlanacağına bakalım. Cisme sabit F kuvveti etki ediyor ve x1, x2 yolların oranı kaçtır? İşte bakıyorum buradan F kuvveti x1 yolu boyunca etki ettiğinde hızını V'den 2V'ye çıkarmış. Yapılan iş kinetikteki değişime eşit. F x1 boyunca 1 bölü 2 kütlesi M hızını 2V'ye çıkarmış. Harekete geçerken V idi. Karesini alacağım için V sonu karesi 4V kare eksi V kare. Burayı kapattım. Sonra aynı F yeni bir yol boyunca, yer değiştirme boyunca bu sefer hızını 2V'den 3V'ye çıkarmış. Kinetik enerjideki değişime bakıyorum. 1 bölü 2 m V sonun karesi eksi V0'ın karesi F çarpı X eşit olacak. F çarpı X 2 1 bölü 2 M hızını kaça çıkarmıştı ikinci bölgede? 3V. Nereden başlamıştı bölge? 2V ile. Dolayısıyla 9V kare eksi 4V kare. Bu iki ifadeyi taraf tarafa oranlarsanız 1 bölü 2 m'ler 3V kare 5V kare f'ler gider. Cevabımızı buradan 4 bölü düzelteyim 3 bölü 5 olarak elde etmiş olursunuz. 3V kare 1 bölü 2 m 3V kare kinetik fx1 boyunca 1 bölü 2 m 5V kare kinetik fx2 boyunca taraf tarafa 3 bölü 5 olarak bulmuş oluruz. Şimdi ünitenin ana bölgesine geldik. Mekanik enerji daha çok yorum içeren kısım. Mekanik enerji bir cismin görünen, yani yediğimiz besinler kimyasal enerjiye dönüşüyor diye onu kastetmiyor. Dışarıdan görünen ya durumundan ya da hareketinden dolayı sahip olduğu enerji. Bir cismin görünen toplam enerjisidir. Mekanik enerji dediğimiz o da hareketinden dolayı sahip olduğu kinetik artı konumundan dolayı sahip olduğu potansiyel toplamıdır. Eğer sistemde sürtünme yoksa mekanik enerji kesinlikle sabittir. Yani korunur deriz.
Sürtünmesiz sistemlerde mekanik enerji korunur. Burada bir şarta bakıyoruz. Bunu kesinlikle altını kalınca fırçayla çizelim. Dış kuvvet iş yapan. Dış kuvvet olmayacak. Örnek. Sürtünmesiz bir sistem ama dışarıdan hareket yönünde bir kuvvet uygulanıyor. O zaman sistem üzerinde iş yapıldığı için mekanik enerjisi daha da artacak. Veya hareketi ters yönde sürtünme yok ama cismi durdurmaya yönelik bir kuvvet uyguluyorsunuz. O zaman mekanik enerjisinde yavaşlatıcı olduğu için azalmaya neden olabilirsiniz. O da olmayacak. Sürtünmesiz sistem cisim kendi halinde, o zaman mekanik enerjisi korunur diyoruz. Cismin hareketi boyunca veya bir sistemden oluşabilir. Bir iki cisim, bağlı ipli sistemler olabilir. Sistemin dersek hareketi boyunca mekanik enerji sabit kalmak üzere enerji birbirine form değiştirir. Yani mekanik enerji korunacak, dış kuvvet olmayacak, hareket doğrultusunda iş yapan ya kinetik potansiyele dönüşür ya da potansiyel kinetiğe dönüştürür. Yani enerjiler kendi aralarında form değiştirir. Sürtünme varsa ne olur? Doğal olarak mekanik enerjide tamamlayalım burayı. Sürtünme olumsuz bir iş yaptığı için, enerji azalttığı için mekanik enerji azalır. Sürtünme varsa mekanik enerjide azalma bekleriz. Şimdi burada sürtünmesiz bir sistemde K'dan, dikkat edin, K'dan serbest bırakacağım. İlk hızı yok. L'ye kadar, L'de M'ye kadar, orada N'ye kadar hareketteki durumlar sorgulanacak. Önce bana K'dan L'ye doğru ne olduğunu söyler misiniz? Hızlanır değil mi? Tamam. Hızlanırsa kinetik enerjisi artıyor. Ama dışarıdan iş yapan bir kuvvet yok. Burada gençler şu kafamıza soru işareti olarak kalabilir. Peki ağırlık yok mu? Ağırlık cismin kendine ait bir kuvvetidir. Dışarıdan bizim uyguladığımız herhangi bir kuvvet değildir. Dolayısıyla o ağırlık sayesinde bir mekanik enerji yani potansiyele sahiptir. Örnek H kadar yükseklikte olduğu için MGH potansiyeli onun zaten mekaniği demektir. Yataya geldiği zaman L'de V hız büyüklüğüne ulaşır. LM arasında sürtünme var mı? Yok. Hız büyüklüğü değişmez. Ağırlık var mı? Ama ağırlık hareket doğrultusunda dik olduğu için hiçbir iş yapmaz. Sonra yukarıya doğru çıktığı zaman ne yapar MN arasında? Ne yapardı? Yavaşlar tabii ki. Yavaşlar. Dolayısıyla kinetik enerjisi azalır. İşte her bölge için odaklanalım. KL arasında ne olur? Bir kere sürtünme var mı? Yok.
Dışarıdan bizim bir müdahalemiz var mı? Yok. Ağırlığı aman ona dahil düşünmeyelim. Mekanik enerji korunur. Yani sabit. Peki aşağı doğru geldikçe ne oldu? KL arasında hızlandı. O zaman kinetik enerjisi ne olacaktır? Artar. Peki kinetiğin artması kimden karşılamıştır? Sahip olduğu enerji ki ilk enerji oydu. Potansiyel oradan karşılamıştır. Sistem sabit ama bir artarken diğeri azaldı. Yatayda hızının büyüklüğünde hiçbir değişme yok. Hatta aynı yönde hızda da bir değişme yok. Demek ki kinetik enerji sabit. Peki dışarıdan bir kuvvet var mı? Yok. Bu da sabit. Peki potansiyeli var mı? Yok. Kütle merkezini yerden yüksekliği noktasal cisim gibi düşünelim. İhmal ederiz. Dolayısıyla potansiyeli zaten yatay düzlemde yoktu. Yani sıfırdı. Sade kinetiğe sahibiz. MN arasına tekrar bakalım. Potansiyel neye dönüşüyor burada? Düzeltiyorum. Kinetik neye dönüşüyor? Potansiyeli. Hızı var. Bunu tamamen H yüksekliğine dönüştürene kadar potansiyele aktaracak. Ama sürtünme de yok. O zaman sürtünme yoksa MN arasında da yukarı doğru çıkış esnasında mutlaka yavaşlayacak. Ama sürtünme olmadığı için mekanik enerjisi sabit. Yukarı doğru çıktıkça kinetik enerjisi azalır. Peki o enerji kime form değiştirir? Potansiyele. O zaman potansiyel enerji artar diyeceksiniz. Bu durumda bir sonuca varıyoruz. Mekanik enerji mesela şöyle bir durumda. Dikkat ederseniz sürtünme yok. Dışarıdan bir kuvvet var. Tabii ki burada kuvvet olumlu iş yaptığı için mekaniği artacaktır. Korunur diyemezsiniz. Cisim belli bir hızla atılmış, sürtünme var. Gittikçe sürtünme harekete ters yönde etki edeceği için ne yapar buradaki hızı azaltır. Sürtünme var mı? Var. O zaman mekanik enerji korunur diyemezsiniz. Tam tersi sürtünme sayesinde azalır. Burada hem kuvvet uygulamışsınız hem sürtünmenin büyüklüğü F. O zaman burada net kuvvet ne dersiniz? 0. Cisim nasıl hareket edecek? Hızında bir değişme olmayacak. Sabit hızlı. Peki kinetiği var ve sabit kalırsa mekanik enerjide bir değişme var mı? Yok. Kuvvetin yaptığı iş hareket boyunca sürtünme tarafından soğuruluyor gibi düşünelim. O nedenle mekanik enerjide kesinlikle bir değişme olmayacaktır.